Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi tanıtıyorum. Benim adım Hasan Aras, soyadım Kösem. YouTube'a 8 yaşında başladım. Şu an 9 yaşındayım. Arkadaşlar, doğum tarihim 2015 9 Aralık saat 15.22. Saat 15.22'de doğdum. Sonra anlatabileceğim şeyler. Okula 2019 yılında başladım. Arkadaşlar, tanıdığım kişilerin kanallarının adı. Önce kendi 3 kanalımı söylüyorum. Birisi bu Kral Hasan Aras Kösem. İkincisi Kral Hasan Aras. Kral Hasan Aras. Üçüncüsü Kral Hasan Aras Kösem Hamarat. Evet, tanıdıklarımın kanalları da kuzenlerimin, sınıf arkadaşlarım. Kral Ali Hamarat kanalına abone olun. Papatya kanalına abone olun. Ondan sonra Aras Sıla XD kanalına abone olun. Sıla Asya Kösem yazınca ilk çıkan Kübra Nisa fotoğraflı kanala abone olun. Ondan sonra Alp Tuğra Kumru kanalına abone olun. Yani o kanallara abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben onları tanıyorum çünkü.
Efendim anneciğim.
Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun mu olmasın mı? Arkadaşlar, Manisalıyım. Manisa'da doğdum. Köyüm Işıklar Köyü. Ve bay bay arkadaşlar.